Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi size güzergahı tanıtacağım. Önce e, hangi sayıyla gidelim? Önce çift sayıyla gidelim. Sonraki videomuza da tek sayıyla başlamış oluruz. Burası gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yerde rakamlar var. Her kursun e, rakamı vardır. Ona göre geliyorsunuz. Ona göre kursunuzu buluyorsunuz. Ona göre eğitimlere başlıyorlar. Ben bizim alandan başladım. Bu şekilde çıkıyoruz. Sağdaki arabaları görüyorsunuz arkadaşlar. Her kursun durma yeri farklıdır. Başlangıç noktasından çıkıyoruz. Karşıda bir ok işareti var. Ok işareti diyor ki size mecburi istikamet sağ taraf. Ben sağ sinyalimi yaktım buradan. Burada dur tabelamız var. Ufakça bir debriyaj frenleyelim. Vitesimizi durunca mutlaka bire alalım. Sağdan yukarı dar dönerek çıkıyorum arkadaşlar. İlk istasyonumuz hemen tabelası var. Şöyle duralım. Eğimli yol, kalkış, alan başlangıcı. İlk burayı yaparsanız sayınız çift olur. Bunu unutmayın. Bir de hocalar zaten sınavda sizi yönlendiriyorlar. Burada durup kalkıyorsunuz. Sola sinyalimi yaktım. Kavramayı bulup çıktım. Birinci parkurumuz bu şekilde. İkinci istasyonumuz geri parkur. Yani yirmi beş metreye gidiyoruz. Sola sinyalimi yaktım. Aynı kontrolümü de yaptım. <clears throat> Burada sinyaliniz kapanıyor arkadaşlar. Tekrar yakabilirsiniz. Çamlık, Sülüntepe istikametinden karşıya geçiyorsunuz. Yol hakkı bizim ama arkadaşlara yol verelim. Tabi abimiz sinirlendi yavaş gidiyor diye. Kızma şampiyon. Evet, burayı da geçtik. Hemen arkadaşlar solda cami. Şunu bir geçelim ben. Ee, hemen solda camimiz var. Ali İzzet Begoviç. İlerideki döner kavşaktan U çekiyoruz. Kavşaklara yaklaştığım zaman mutlaka arkadaşlar biri alalım. Çok önemli. Takip mesafesine uyalım. Durduğunuz zaman debriyajı ufak ufak kaldırın. Asla acele etmeyin. Adaylarımız bazen hadi gidelim hemen bir an önce yapalım diyorlar. Gerek yok. Sinyalimi sağa yakıyorum. Şöyle gelelim arkadaşlar. Hemen tabelası burada. Burası da bizim geri istasyonumuz, yirmi beş metre. Buraya da çapraz giriyoruz. Geri geri geliyoruz. Bu kadar.
Evet, ikinci istasyonda. <clears throat> Şu an yaptığımız arkadaşlar çift sayılar için ikinci istasyonumuz yirmi beş metre. Buradan sağdan aşağı iniyoruz. Buraya arkadaşlar buraya mutlaka yavaş dönün. Hatta debriyaj frenine kontrollü bir şekilde dönelim. Sağa dar dönüyorsunuz. Hatta bu durak var. Durak, durağa kadar gidelim burada. Ondan sonra orta şerit müsaitse atalım kendimizi. Evet. Orta şeritten böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yani şöyle diyebiliriz. Ben İstanbul'da çoğu yere gittim. Ama en güzel eğitim parkuru, sınav parkuru Pendik diyebilirim arkadaşlar. Sultanbeyli hemen yukarıda e, çok rampa olduğu için e, ne yapıyor adaylar? Çok istop ettiriyorlar. Ama bizim burada aslında istop edecek bir durumumuz yok. Tuzlu'ya gittim. Tuzla rampa çok virajlı. Orası da mesela e, biraz tehlikeli. Maltepe'ninki biraz çok karışık. Bakın arkadaşlar burası da M C Hastanesi'nin önü. Buradaki kasisi çok yüksek yapmışlar. Şöyle debriyaj frenledim. Vitesimi bire alıyorum. Ufak ufak devam edebilirsiniz. Yollarda sanki köstebek yuvası gibi her tarafta çukur var. Kocaman çukur yolun ortasında duruyor. Hemen solda mavi beyaz bina var arkadaşlar. Oradan U çekiyoruz. Burası da bizim iki araç arası parkurumuz. Şöyle ben biraz seri yapayım arkadaşlar. Burada da keza aynı şekilde. Burayı da yüksek yapmışlar. Debriyaj frenledik. Sola sinyalimizi yaktık. Soldan kimse yoksa devam ediyoruz. Mutlaka arkadaşlar kavşakta vitesimizi bire düşürelim. Çok önemli. Bir de kavşaklara dönerken arkadaşlar döndüğünüz kadar direksiyonu çevirelim. Şimdi kavşağa giriyorsunuz, girmeden direksiyonu çevirmeye başlıyorsunuz. Bu hataya düşmeyin. Şunları geçelim. Hemen burası iki araç arası. Tabelamızı gösterelim şöyle. Hemen burası iki araç arası parkurumuz. Göstermiş olduk. Çıkalım buradan. Bir de arkadaşlar burada e, sol şeridi çok kullanmamaya gayret gösterelim. Nedeni soracak olursak bizim e, çok kendini e, çok özür dileyerek söylüyorum. Çok bilmiş şoförlerimiz var. E, geliyorlar eğitim aracının arkasında korna çalıyorlar, selektör yapıyorlar. Ya be kardeşim, adayın üzeri, şey, aracın üzerinde eğitim aracı yazıyor. Buna kanunen yaklaşması suç. Acemi, nasıl ki sen iş makinesine yirmi beş metreden yazdığı kurala uyuyorsan eğitim aracına da patlayan bir bomba gibidir. Adayın ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Çünkü paniklettiriyorsun o adayı. Korna çalarak, selektör yaparak e, sıkıştırıyorsun. Aracı kıçına kadar gidiyorsun. Ne oluyor? Aday panikliyor. Hatta hocam diyor ki yani bana çok yaklaşıyor. E, aday da ister istemez burada paniklediği için biz de ne yapıyoruz? Müdahale etmek durumunda kalıyoruz. Ya bazen tartışıyoruz sivil vatandaşlarla.
Hemen sağda eğimli yaptık. Dördüncü istasyonumuz arkadaşlar ani fren parkuruna gidiyoruz. Bak bir tanesi dönülmeyecek yerden dönüyor. Burada duralım. Yukarıdan gelenlere yol verelim. Burada durdun ya arkadaşlar, mutlaka vitesi bire alalım. Her durmada, her kavşak dönmede mutlaka arkadaşlar vites bir. Tabii bunu e, şoför olan adaylar için söylemiyorum. Tabii becerisi vardır. Eskiden kullanmıştır. Hala kullanır ehliyet olmadan ama biz sıfırdan öğrenenin adaylar için mutlaka durmalarda bir, e, biz de yapıyoruz tabii, durmalardan biri alıyoruz. Kavşakları mutlaka birle dönüyoruz. Ben şu an ikideyim. Debriyajıma bastım. Ufak frenledim. Sağdaki arabanın ne yapacağı hiç belli değil. Sinyali yakmış ama beni de bekliyor olabilir. Şöyle mavi araç mesela. Yol hakkı bizim ama adam hiç sağına soluna bakmadan dalıyor. <clears throat> Öncelik Y'nin, tabii ki Y'ye yol vermemiz lazım arkadaşlar. Yol verirken de mutlaka aynalarınızı kontrol yaparak. Evet. Ben yol verdim ama sağdakiler yol vermemeye hala inatla düşünüyorlar. Diyorlar ki niye duruyor? Ya kardeşim yaya yol verdik de hemen sağdan geçme acelesindeler. Evet, ışıklar arkadaşlar. Işıklardan sonra ani fren yapacağız. Havada maşallah sanki yaz havası. Tabelası burada arkadaşlar. Buranın kuralı arkadaşlar, hızımızı otuza getireceğiz. Debriyaj fren. Aniden önümüze kedi köpek insan çıkmış gibi duracağız. Hepsi bu kadar. Son istasyonumuza gidiyoruz. L parkur. Ani freni yaptığımız zaman orta şeritten hiç yolu bırakmadan ileride bizim bir büyük döner kavşağımız var. Oradan soldan aşağı gideceğiz. Kamera çok sallıyor ama şöyle tutunca gayet güzel oldu. Evet, yollarda çok bozuk olduğu için sabit duramıyor kamera.
Kırmızı ışık yandı arkadaşlar. Adaylarımız şunu çok soruyorlar. Ya hocam biz eğitimdeyken hiç yanmıyor. Ee, bizim eğitim alanımızda iki tane ışıklar var arkadaşlar. Ee, şöyle diyebiliriz. İnsana öz arkadaşlar. O trafik ışıkları. İnsan olduğu zaman orada düğme var. Düğmeye basıyor araçları durdurmak için. Kısacası aslında o. Yani araç orada geçtiği zaman kırmızı çok yanmaz. Aday olduğu zaman mesela hemen ışıklarda aday varsa ya da insan varsa ona göre ışıklar düğmeye basıyor. Ona göre aktif olmuş oluyor. Burası da bizim L parkur arkadaşlar. L'de tabii ki biraz sıramız var. Sınav haftası olduğu için biraz yoğunluk var. Sırayı görüyorsunuz. <clears throat> Burası gördüğünüz gibi L park alanımız. Burada üç tane L yerimiz var. Hatchback arabalar için üç tane L parkuru yapıp çıkıyorsunuz. Yani çift sayılar için L park sondur arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman ehliyetiniz cebinizdedir. Hayırlı olsun diyoruz. Ben şimdi tekrar başlangıç noktasına buradan devam ediyorum. Arkadaşlar e, kanalıma mutlaka abone olun, e, destek verin ki destek vermediğiniz sürece tabii ki biz bir şeyler yapamıyoruz. E, yorum yaparak, abone olarak siz bize destek olun ki biz de size daha çok video atalım, daha çok bildiklerimizi paylaşalım, daha çok sınavla ilgili bilgilerimizi sizinle paylaşalım. E, biz burada sizler için bir şeyler paylaşıyoruz. Öğrenin, yapın. Sınavdan kalmayın. Buraya geldiğimiz zaman burada arkadaşlar sağ kontrol yaparak soldan yukarı devam ediyoruz. Burada yol hakkı bizim. Çünkü kavşağın içindeyiz ama sağdan gelenler bunun farkında gerçekten değiller. Yani biz benim çok denemesini yaptım bunun. Hatta bazen adayı durdurmadan devam ettiriyorum. Sivil vatandaş hemen geliyor, korna çalıyor. Diyorum ki kardeşim yol hakkı benim. Eğer bilmiyorsan tabelaları gösterelim. Kocaman üçgen tabela var orada. Yol ver tabelası var. Durup sen bana yol vereceksin. Kavşağın içindeyim bir kere. Ama <laughs> maalesef ki bizim Türkiye'de bu tam tersi. Sen duracaksın, ona yol vereceksin. <clears throat> Kocaman bir mavi bina var arkadaşlar. İstikamet orası. Orada tekrar iki araç arası parkurumuz var. Sağa dikkat ettik. Kimse yok.
Burada mecbur sola sinyalimi yakıyorum. Debriyaj frenliyorum. Soldan gelene bakıyorum. E, yol hakkı kimin? Tabii ki soldan gelenin. Çünkü adam kavşağın içine girmiş. Ama şu an yol hakkı kimin? Benim. Ya beyaz aracın bana yol vermesi lazım ama adam onun bilinci değil ki yani imkansız. <clears throat> Sınav süremiz arkadaşlar e, Türkiye geneli otuz beş dakikadır. E, sekiz yirmide alıyorsanız sekiz elli beşte sınavınız biter. otuz beş dakikayı e, fazla fazla yetiyor. Şöyle düşünün, beş istasyon var. Her istasyon birer dakika sürse beş dakika. E, beş dakikada bunun yolu sürse on dakikada ben e, bütün parkuru zaten on üç on dört dakikada tamamlamış olduk. Uyarımızı yapalım arkadaşlar. Kornayı kullanın. Ee, görmüyor olabilirler sizi bazen. Mutlaka kornayı çalın, uyarı verin. Tabi uzun basmayalım kornaya. Adam ters tepki yapabilir. Hemen başlangıç noktamıza sağdan içeri giriyoruz. Aracı e, hemen çadırın karşısına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ya da e, baktığınız ileride bir trafik var. Yani sınav günü çok kalabalık oluyor burası. Hemen sağda çadırın karşısında durdurabiliyorlar. Evet, biz başladığımız noktaya geri geldik. Evet. Dörtünüzü yakıyorsunuz. El freninizi çekiyorsunuz arkadaşlar. Ve size komisyoncular arabayı aldığınız noktaya getirdiğiniz için ehliyetiniz hayırlı olsun diyorlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çevrenize mutlaka kanalımı verin. Ee, bilgiler daha çok gelsin. Daha çok paylaşım yapayım. Hepinize şimdiden başarılar dilerim. Ee, benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Tabii bu da havalı bizim e, Junior'ımız. <laughs> Herkese buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Bu kafa salla oğlum. <laughs>